Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber sıfır üç ay bebek aktiviteleri hakkında sohbet edeceğiz. Ben sizler için bunları başlık başlık derledim. Umarım işinize yarayan faydalı bilgiler vermiş olurum. Çünkü ben bunları araştırarak kızıma teker teker uyguladım ve hepsinden çok memnunum. Dediğim gibi faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi hazırsanız yavaştan başlayalım. Zaten kısa çerez bir video olacak bu video. Şimdiden iyi seyirler. Yine ben başlıkları sizler için telefonuma derledim ee, ve telefonumda okuyarak yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Ee, ben öncelikle uyguladığım etkinlikleri sizler için e, bir görsel olarak hazırlığını yaptım. Ve bunların hepsini videoya koyacağım. Yüksek ihtimalle ilk önce görsel gelir, ardından da kendi fikirlerimi açıklarım. Şimdi başlayalım o zaman. Ee, yine görselimiz gelsin ve konu hakkında fikirlerimi paylaşayım sizlerle. Şöyle ki e, ilki oyun halısı. Bu oyun halısını seçerken arkadaşlar e, çok araştırma yaptım açıkçası. Bir, birçok yerden okudum ve en beğendiğim oyun halılarından bir tanesi piyanolu olandı. Bu piyanolu olan zaten görselde görmüşsünüzdür. Üst bölgesinde üç tane oyuncak var ve bunlar çıngırdak şeklinde ses çıkaran oyuncaklar. Aynı zamanda da ileride diş kaşıyıcı olarak da kullanabileceğimiz oyuncaklar. Yine e, altında yumuşak bir malzemeden yapılmış puf yatağı var. E, bebeğinizi sırt üstü yatırdığınızda ayakları piyanoya denk geliyor. Ve bu e, oyuncak ileriki yaşlara kadar kullanabileceği bir oyuncak. Çünkü o piyano e, kısmını çıkartıp e, ileride de kullanabiliyorsunuz. Hem ayaklarıyla vurarak ses çıkarıyor hem de dediğim gibi ileriki yaşlarda da kullanabiliyor. Burada hem bebeğiniz ayaklarını, bacaklarını oynatarak kaba motor becerilerini keşfetmiş oluyor. Hem de e, tek başına vakit geçirme ve oyun kurma e, becerilerini kavramış oluyor. Çünkü ben genellikle içeride iş yaparken genelde Hazel'i e, oyun halısının üstüne yatırıyorum ve kendi kendine oynadığını, oynadığını gözlemliyorum. Beni çok mutlu ediyor açıkçası. Hem kendime biraz vakit ayırmış oluyorum hem de o e, güzel beceriler elde etmiş oluyor bu sırada.
Bu tarz oyun halıları pek çok yerde var. Yine dediğim büyük mağazalardan bulabilirsiniz ya da internetten de alabilirsiniz. İnternette yine biraz daha uygun fiyatlı olabiliyor. İndirimleri takip ederseniz çok verimli bir oyuncak bence. Ee, ilk doğduğu andan itibaren kullanabilirsiniz. Ee, ayaklarını vurmasa bile yatırdığınızda yukarıdaki oyuncakları gözlemlemesi bile e, birçok becerisine hitap edecektir ve e, faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası ben. Ee, şimdi diğer başlığımıza geçelim. İkincisi de e, kitap okuma. Arkadaşlar ben kitap okumayı çok seviyorum ve kızıma da akşamları özellikle kırk dakika, otuz dakika kitap okuyorum. Zaten uzmanlar da çocuklarınıza kitap okumanızı tavsiye ediyor doğduğu andan itibaren. Anlamıyor olabilir ama kelime haznesi, bilgi dağarcığı siz ona kitap okudukça gelişecek. Yani bir boş bir levha gibi siz ne verirseniz onu alıyor. Şu anda anlamasa bile dediğim gibi daha kolay konuşmayı öğrenecek. İlk kelimelerini, ilk hecelerini daha hızlı söylemeye başlayacak. Bu yüzden kızınıza, ya kızınıza ya da oğlunuza akşamları kitap okuyabilirsiniz. Hem ben onun rahatladığını görüyorum. Hem de ben kitap okurken gözlerimin içine bakıp bana gülmesi beni çok mutlu ediyor. Bu şekilde aranızdaki etkileşim bağı da güçleneceğini düşünüyorum. Ee, böyle bazı çocuk kitaplarında seslendirmeli bölümler oluyor. Onları mesela böyle içtenlikle okursanız eğer, bağırması gereken yerde bağırmak, gülünmesi gereken yerde gülmek, ağlanması gereken yerde ağlama numarası yapmak gibi mimiklerini kullan-, mimiklerinizi kullanırsanız çocuğunuzun çok dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ben kitap okuma etkinliklerini her gün yapıyorum. Umarım sizler de yaparsınız. Bir diğer başlığımız da şarkı söyleme. Ee, bu çocuk şarkısı olabilir, yabancı dil şarkıları olabilir, sevdiğiniz tekerlemeler olabilir, ninniler olabilir. Bu tamamen size kalmış. Örnek veriyorum, e, bebeğinizin altını değiştirirken, giydirirken eğer bebeğiniz huysuzlanıyorsa şarkı söyleyerek bu huysuzlanmayı biraz da olsa giderebilirsiniz. Aynı zamanda gece yatmadan önce kucağınıza sallarken, uyutmadan önce de bunu yapabilirsiniz. Bebeğinizin çok rahatladığını ve sizinle olan bağın daha da güçlendiğini fark edeceksiniz. Ee, ben bunları da yapıyorum. Çünkü hem seslere tepki ve konsantrasyonunu arttırıyor. Ee, değişik sesler çıkardığınızda bebeğiniz farkında olmadan aslında kafasını çeviriyor. Yine ince motor becerileri de gelişiyor. Ellerini, parmaklarını oynatıyor. Dediğim gibi şarkı söyleme, ninni, hangisini isterseniz bu tarz etkinliklere yer verirseniz çok güzel olur.
Yine bir diğer egzersizimize geçelim. Diğer bir egzersizimiz de yuvarlanma ve destekli e, emekleme. Bunu özellikle üçüncü aylarda daha böyle verimli yapabilirsiniz. Ben gerek bazı Instagram sayfalarından ya da bazı bilir kişilerin videolarından bunları izleyerek kızıma uygulamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ve çok hoşuna gidiyor. Özellikle gaz problemi yaşayan çocuklarda bu gibi e, bedensel egzersizler onları çok rahatlatıyor. Gaz masajlarında kullanılan bu bisiklet hareketi, karnına doğru ayaklarını e, çekip geri itip geri çekme hareketleri çok e, verimli hareketler. Bunları yapabilirsiniz. Ya da göğüs üstü yatırdığınızda önüne bir kart koyduğunuzda tummy time kartları olabilir. Ya da herhangi dikkatini çekebileceği müzikli bir alet de olabilir bu. Ellerinizle arkasından destekleyip e, destekli sürünme egzersizi yaptırabilirsiniz. Kollarından ve bacaklarından tutup bir sağa bir sola yatırabilirsiniz. Kollarını aç kapa, yukarı aşağı şeklinde egzersizler hem onların çok hoşuna gidiyor. Ben yaptığımda genellikle bana gülümsüyor. Hem de dediğim gibi bebeğinizi rahatlatan, gaz sancılarına iyi gelen masajlardan biri. Bunları da uygulayabilirsiniz. Bir diğer başlığımız da parmak kuklaları. Ee, benim bu parmak kuklalarımı biliyorsunuz ki ben öğretmenlik yapıyorum. Bu parmak kuklalarımı annem yapmıştı bana hediye olarak. Ben bunları okulda kullanıyordum. Daha sonrasında ben bunları yanıma alıp şimdi kızım için kullanmaya başladım. Çok hoşuna gidiyor yine dediğim gibi. Hayvan figürleri var üzerinde. Parmaklarımı sayıyorum. Baş parmağım, işaret parmağım vesaire gibi. Hepsini teker teker sayıyorum. Kendimce oyunlar ürettim. Onları yapıyorum. İsterseniz birini gösterebilirim işte. Ee, bu parmağımda bir aslan figürü var. Parmak kuklası. Şey diyorum, baş parmağım, baş parmağım neredesin? Neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım gibi. Bunu da ben bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Kendisi çocuk gelişimci. Ee, bu tarz etkinlikler hem benim çok hoşuma gidiyor hem de onun çok hoşuna gidiyor. Ee, aynı zamanda da e, parmak kuklalarıyla beraber e, hangi hayvansa onun sesini çıkarıyorum. Hayvanları betimliyorum. Ee, onun üzerine doğru hareketler yapıyorum. Görebileceği mesafeye doğru tutmaya çalışıyorum. Hem böylece parmak kuklalarını kullanarak bebeğimin odaklanmasına yardımcı oluyorum ve dinleme becerisini kuvvetlendirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda da görme becerisi de kuvvetleniyor bu etkinlikte. Ee, bu sebeple parmak kuklaları elde edebilirsiniz. Bir sürü parmak kuklası satan yerler var. Gerek e, zincirleme birçok e, alışveriş yerleri, gerekse büyük mağazalar. Her yerde var bunlar. Bence faydalı olacağını düşünüyorum bunların. Hem ileriki yaşlarda da kullanılabilir hem de dediğim gibi üç aylıktan itibaren de kullanabilirsiniz. Şimdi, şimdi görselimiz gelsin ve diğer başlığımıza geçelim.
Bu başlığımızda tummy time egzersizi. Ee, tummy time egzersizi zaten bütün doktorlar bu egzersizi öneriyor. Bebeğinizin boyun kaslarının gelişebilmesi için, kafasını daha dik tutabilmesi için, e, bebeğinizi yüzüstü yatırıp kafasını yukarı kaldırmasını sağlıyorsunuz aslında. Bunu hem emzirme yastığıyla yapabilirsiniz. Hem de böyle yeni, e, oyuncaklar çıkmış. İçerisine su dolduruyorsunuz ve bebeğin üstüne koyduğunuzda hem dokunuyor, hissediyor. Hem de, e, boynunu kaldıra-, kaldırarak tummy time etkinliği yapıyor aynı zamanda. Ben bunu şöyle yapıyorum. Emzirme yastığının üzerine koyuyorum kızımı ve karşısına tummy time kartlarını koyuyorum. Genellikle siyah beyaz oluyor bunlar. Siyah beyazları daha kolay gördükleri için ilk aylarda. O kartları da önüne koyuyorum. Ee, ayına göre, e, ne kadar durması gerekiyorsa o kadar dakika tutmaya çalışıyorum. Şimdi üçüncü aydayız ve yirmi yirmi beş dakika kadar duruyor. Hem de severek duruyor. Ee, dediğim gibi kızımı yatırıyorum ve karşısına kartları koyuyorum. Sıkıldığı zaman, e, oyuncak bir köpeği var. Bu oyuncak köpeği koyuyorum karşısına ve, e, karnına bastığınızda yine o da şarkılar söylüyor, e, sesler çıkarıyor gibi gibi birçok özelliği var. Dikkatini çekebileceğini düşündüğünüz herhangi bir materyalle onun yüzüstü durmasını sağlayabilirsiniz. Bu etkinlik de gerçekten çok faydalı. Dediğim gibi doktorlar da zaten bunu tavsiye ediyor. Şimdi diğer bir görselimize geçelim. Kitap okuduğumdan bahsetmiştim. Bu da bebeğimin ilk kitabı, yani hışırtılı kitap. Ee, ben bunu anne olduktan sonra öğrendim bu kitabı. Hem bebeğinizin seslere olan yatkınlığını artıracak hem de, e, dokunma hissiyatını daha da olumlu etkileyecek bir materyal aslında bu. Aynı zamanda da hışır hışır sesler çıkararak bebeğinizin de dikkatini çekiyor. Ee, bazı hışırtılı kitapların kenarlarında, e, şey oluyor, böyle diş kaşıyıcılar oluyor. Onlardan tercih ederseniz sizin için daha iyi olur. Aynı zamanda bu hışırtılı kitapların üzerinde genellikle sayılar, hayvanlar, e, aylar, günler gibi pek çok, e, özellikler var. E, ben özellikle şöyle yapıyorum. Sayıların yanına kaç tane, hmm, birse mesela yanına bir tane kedi koymuş. O kediyi betimliyorum ona, anlatıyorum. Gri bir kedi, gözleri yeşil renk gibi gibi, miyav miyav diye sesler çıkarır şeklinde yavaş yavaş anlatıyorum. En sonunda da onun eline veriyorum. Kendisini tutmasını sağlıyorum. Bu şekilde hışırtılı kitabı anlatıyorum ve onun da deneyimlemesini sağlıyorum. Yine siz de bu tarzda kızınıza, kızınıza <laughs> diyorum hep, kusura bakmayın benim kızım olduğu için, çocuğunuza aktiviteler yaptırabilirsiniz. Diğer, e, bir özelliği de el ve göz koordinasyonu geliştirmesi açısından hışırtılı kitapları kullanmak önemli arkadaşlar.
Diğer bir başlığımız da çıngırak. Çıngırak tutma, kavrama becerisi geliştirme. Benim bebeğim şu an üç aylık ve çıngırağı çok güzel bir şekilde tutup sallayabiliyor. Ee, özellikle üçüncü aylarda bebek artık elini ağzına götürmeye başlıyor. Yeni şeyler keşfetmeye çalışıyor ve bunu genelde ağzıyla yapmaya çalışıyor. Ee, bu sebeple bebeğinizin eline, e, verdiğiniz şeylere çok dikkat etmelisiniz. Öncelikle bunu söylemeden geçmeyeyim. Ee, ondan önce de şöyle ki ben, e, çıngırak onun tutabileceği tarzda ince olanları tercih ediyorum. Ee, çıngırak verebilirsiniz, diş kaşıyıcı verebilirsiniz. Ee, ben genellikle çıngırağı şu şekilde kullanıyorum. Bebeğimin, e, gözlem yeteneğini arttırmaya çalışıyorum aslında. Çıngırağı tutarak sağdan sola, yukarıdan aşağıya doğru sallıyorum ve bebeğimin onu takip etmesini istiyorum. Bu şekilde de bebeğinizin becerilerini güçlendirebilirsiniz. Aynı zamanda da dikkat çekmeye çalıştığınızda da kullanabilirsiniz. Bebeğinizin ağladığı herhangi bir ortamda çıngırakla o sese odaklanmasını sağlayabilirsiniz. Ee, bu şekilde. Son yine görselimiz gelsin ve ben kısaca bahsedeyim yaptıklarımdan. Şöyle ki arkadaşlar, ben her gün, e, uyanır uyanmaz Hazel'i emzirip altına aldıktan sonra kahvemi yapıp hemen dışarı çıkıyorum. Çünkü şunu gözlemledim. E, ne zaman dışarı çıksam özellikle sabahları Hazel eve geldiğimizde daha mutlu oluyor ve daha güzel bir uyku çekiyor. Gün içinde de daha pozitif oluyor. E, zaten bu, e, bence kanıtlanmış bir şey. Sabah yürüyüşü yapan insanlar hem daha sağlıklı hem de daha dinç oluyor. Hem size iyi geleceğini düşünüyorum hem de, e, bebeğinize iyi gelecek. E, böylece bağışıklığı daha da güçlenecek. Hem de temiz hava alarak bir nevi de rahatlamış olacak. E, bu tarz güzel yürüyüşlere bebeğinize dahil ederseniz çok güzel olur. E, ben dediğim gibi kızımla her gün yaklaşık yarım saat yürümeye çalışıyorum. Son olarak arkadaşlar, e, sizlere, e, birkaç tane alabileceğiniz güzel oyuncakları derledim. E, bunlar hakkında da birazdan kendi fikirlerimden bahsedeceğim. E, ama bahsetmeden önce görselleri bir görelim. Ardından videoyu sonlandıracağım. Bu eğitici köpek yaklaşık yüz kelime öğretiyor. İçerisinde bir sürü şarkı var. Aynı zamanda da, e, tuşlarına bastığınızda pek çok yerinden ışıklarla, e, sesler çıkıyor. E, ve bebeğimin çok ilgisini çekiyor. Eminim ki sizin çocuğunuzun da ilgisini çekecektir.
Ee, biraz sanırım fiyat olarak bir tık pahalı ama onun muadilleri de var diye biliyorum. Ee, bu tarz şeyleri araştırırsanız sizin için de faydalı olacaktır. Yine bir diğer oyuncağımız da su oyun matı. Zaten biraz önce bundan bahsetmiştim. Ee, bebeğinizin hem dokunma, e, hissetme becerisini geliştiriyor. Hem de tummy time etkinliği yaparak boyun kaslarının daha da güçlenmesini sağlayacak. Ee, bu tarz etkinliklere de yer verebilirsiniz. Aynı zamanda bu oyuncaklar gerçekten çok verimli. Hemen bakalım diğer bir oyuncağımız neydi? Ee, diğer bir oyuncumuz, oyuncağımız da e, hikaye anlatan tırtıl. Herkes bu tarz bir oyuncağı olsun ister. <laughs> Ben demin de bahsettiğim gibi e, bu tarz eğitici oyuncakları almanızı tavsiye ediyorum. Gerek eğitici, e, o eğitici köpek, masalcı tırtıl, su oyun matı, e, müzik aletleri, bu tarz materyaller gerçekten bebeğinizin gelişimi için faydalı olacaktır. Yine aklıma gelen e, pek çok şey var ama e, unutuyorum genelde video başladığında. E, yine dediğim gibi aklıma gelirse yorumlarda, açıklama kısmında bunlardan bahsederim. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuz, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça